Anneler için, Kobane ve Rojava'da şehit düşen kadınlar için 1 Mayıs'ta Taksim'de olacağız. Buradayız.
1 Mayıs alanıdır. Taksim 1 Mayıs alanıdır. Taksim 1 Mayıs alanıdır.
Buradayız. Çünkü vahşi sermaye düzeninin yarattığı yıkım yüzünden iş kazalarında hayatımızı kaybediyoruz. Yakalandığımız meslek hastalıkları yüzünden yaşamdan kopuyoruz. Her gün beşimiz bizi sevdiğini iddia eden ya da hiç tanımayan erkekler tarafından evde, işte veya sokak ortasında öldürülüyoruz.
Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor.
Buradayız çünkü yıllardır süren savaşın ağır bedelini taciz, tecavüz, göç, yoksulluk ve sevdiklerimizi yitirerek bizler ödedik. Bu yüzden de bu topraklarda kalıcı bir barışın inşa edilmesini istiyoruz. Buradayız çünkü Taksim 1 Mayıs alanıdır. Taksim işçi ve emekçilere yasaklamak suçtur. AKP hükümeti şu anda suç işlemektedir. Bizler sendikalı, işçi ve emekçi kadınlar olarak erkek egemen sistemin bizlere ezmesine ve sömürmesine karşı itirazımızı dillendirmek için Taksim'deyiz. Biz kadınlar bu yılda 1 Mayıs'ta kadın emeğini görünür kılmak, çalışan kadınlar olarak sesimizi duyurmak, kadın dayanışmasını ve kadınların örgütlü gücünü yükseltmek için alanlardayız. Gücümüzü kapitalizme ve erkek egemenliğine karşı mücadele eden kadınların gücüyle birleştirmek için 1 Mayıs'ta sokaklarda, alanlarda, Taksim'de olarak bu mücadelemizi daha da yükselteceğiz. Bu yüzden de 1 Mayıs'ta alanlarda buluşup taleplerimizi tekrar haykıracağız. 1 Mayıs'ta tüm kadınlar ön saflara.
1 Mayıs
Taksim'de ha.
Alanındayız. 1 Mayıs'ta 1 Mayıs alanındayız.
1 Mayıs'ta
1 Mayıs'ta 1 Mayıs alanındayız.
Tamam.
Yaşasın kadın dayanışması.
Var.
Yaşasın kadın dayanışması.
3-11